Herkese merhaba. Bugün Biricik Dünyamız kitabından ilhamla elimde gördüğünüz bu Anadolu dikenli faresini tasarlayacağız yumurta kutularından. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz yumurta kutuları. Aslında normalde çöpe gidecek olan bu yumurta kutularını bugün kendi topraklarımızda nesli tükenme tehlikesi altında olan Anadolu dikenli faresini tasarlamak için kullanacağız. Makasa ihtiyacımız var, hamur yapıştırıcı ve bir mukavvaya ihtiyacımız var. Bir de renkli kalemlere. Hadi başlayalım. Önce dikkatlice yumurta kutusunu fare formunda keserek başlayacağız. Aslında yumurta kutusunun şu yüksek yerlerini burun, buradaki çukur yerlerini de göz olarak keseceğiz. Ona göre dikkatlice kesebiliriz. Bu etkinlik geri dönüşümle sanat yapmanın yanı sıra nesli tükenen hayvanlar konusunda bilinçlenmemizi de sağlıyor. Önce küçük bir parça keseceğim. Sonra o parçayı tam olarak istediğim şekilde küçülteceğim. Farenin burnunu ve kulaklarını dikkatlice kesiyorum. Yumurta kutusunu kesmek çok kolay bir şey değil bu arada. İsterseniz ailenizden destek alabilirsiniz. Kulak kısımlarını birazcık daha detaylı kesmek lazım. Tamam, aslında genel formunu oluşturduk. Şimdi bunu mukavvanın üzerine yapıştıracağız ama mukavvamızı da biraz şekillendirelim istiyorum. Şöyle düz bir mukavvamız var. Ben oval şekilde keseceğim. Siz istiyorsanız dikdörtgen veya karede yapabilirsiniz. Bu faremizi yapıştıracağımız altlık olacak. Bunu isterseniz sıcak silikonla yapıştırabilirsiniz veya hamur yapıştırıcıyla da yapıştırabiliriz. Hemen ben hamur yapıştırıcıyla sabitleyeceğim. Şimdi böyle yapıştırdık mukavvamıza. Şimdi aslında kişiselleştirme zamanı. Burada nasıl bir kıyafet tasarlayacaksınız? Bunu yapabilirsiniz. Ben de hemen başlıyorum. Bir tane kazak giydireceğim. Şimdi devam ediyorum. Yine kıyafetini tasarlamaya. Sanatla farkındalık kazandırmak ve çevreyi korumak mümkün. Unutmayın, küçük bir parça karton bile dünyamız için büyük bir fark yaratabilir. Şimdi aslında bir de buna isimlik ekleyeceğiz. Şimdi buraya küçük bir kava parçasıyla ismini ekleyeceğiz. Anadolu dikenli faresi yazacağız. Küçük bir çerçeve oluşturduk ve sonra duvarımıza asabiliriz. Şimdi bu kısmı da hamur yapıştırıcıyla yapıştırdım ve bitti.